Merhaba oğlaklar. Burçlara Göre Tarot'a hoş geldiniz. O ne düşünüyor açılımıyla sizlerleyim. Hemen Romance Angels kartlarını karıştırmaya başlıyorum. Oğlak burçlarının en fazla etkilendiği dönemlerden bir tanesindeyiz. Çünkü inat etti bu kart düşmek için. <laughs> Bu ay herkes finans ve kariyere odaklanmış durumda galiba. Ya da aşk hayatlarını parasal durumlar etkiliyor. Bir tane daha kart düştü. Karşılıksız aşk. Karşı tarafta sizden karşılık görememe gibi bir durum mu söz konusu acaba? Kariyerinize o kadar odaklanmışsınız ki belki de şu an bir ilişki istemiyorsunuz. Olabilir. Para sekizlisi. Yine çalışma kartı. Kupa prensi ters. Ay ters. Kupa altılısı ters. Ve para sekizlisi. O siz duygulara komple kendinizi kapatmışsınız gibi görünüyor. Canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Kupa şövalyesi tepedeki kart ama bildiğiniz gibi tepeden değil alttan çekiyoruz bu kartlarda. Para dörtlüsü, değnek prensi ve güneş kartı ve kader çarkı da sonuç kartları. Sizin açınızdan durum çok net aslında. Yani kendinizi tamamen para kazanmaya odaklamış durumdasınız. Karşı tarafın teklifini çok yetersiz ve çok gereksiz buluyorsunuz şu anda. Ama şu an bilmediğiniz bazı şeyler var. Bu arada Yengeç Burcu'nun kartı söyleyeyim. Bilmediğiniz şeyler var. Kupa Prensi de su grubu kartlarından bir tanesidir. Bu da su grubu. Karşı taraf su grubu olabilir. Bilmediğiniz bazı şeyler açığa çıkacak. Bazı sırlar açığa çıkacak gibi görünüyor. Kupa altılısı ama artık geçmişe dair o güzel anıları, işte nostalji dönemini falan geçmiş durumdasınız gibi gösteriyor. Eğer geçmişinizden bir insansa bu gelen ve teklifte bulunan insan, ya siz bunu reddedeceksiniz ya da geçmişle ilgili olumlu şeyler düşünmeyi bırakacaksınız. Zaten kariyer hayatınıza o kadar odaklanmış görünüyorsunuz ki yani burada açığa çıkan bir şey bile sizi çok fazla etkilemeyecek gibi görünüyor. Karşı taraf ise Eğer bu kişi karşı tarafsa diyorum. Zaten aşkının karşılıksız <laughs> olduğunu fark ediyor bence. Bu kişi ateş grubundan biri olabilir diyeceğim. Çünkü Güneş, Aslan Burcu'nun kartı, Değnek Prensi. O da zaten arkasını dönmüş durumda. Yani bir şeylere sıkı sıkıya bağlanmış gördüğüm kadarıyla. Bir şeylere tutunmaya çalışıyor. Bu parasal bir konu da olabilir. Yani sizin parasal durumunuz belki de onu etkiliyor. Ya da sizinle olan ilişkisine çok fazla tutunmuş durumda olabilir. Ama gördüğüm kadarıyla bunu bırakması gerekiyor. Çünkü karşılıksız aşk çıkmış ve siz de çok geri dönmeye istekli değil gibi görünüyorsunuz. O da ufaktan arkasını dönüyor gibi görünüyor bu duruma zaten. Ama bu duruma arkasını dönmesi bir yandan da o kadar olumsuz bir şey değil. Çünkü arkasını dönüp gittiği ve tutunduğu şeyi bıraktığı noktada onun için çok olumlu gelişmeler bekliyor kendisini. Kader çarkı çıkmış durumda ve kader çarkı aslında bu kişinin 180 derece durumunun değişmesi ve olumlu hayatında birçok şey gerçekleşeceği anlamına geliyor. Buradaki simyacı da aslında onun çabasıyla bunun gerçekleşeceğini gösteriyor bana kalırsa. Ben arada bir kimya göremiyorum açık konuşmak gerekirse. Yani bu kişi sizin düşündüğünüz insan mı? Siz aslında benim hakkımda ne düşünüyor diyorsunuz ama çok da istemiyor musunuz karşınızdaki kişiyi? Çok emin olamadım açıkçası. Çünkü odaklandığınız şeyler çok farklı birbirinden. Yani o da kendi hayatına odaklanmış durumda. Siz de kendi hayatınıza odaklanmış durumdasınız. Sizi başka bir ilişki bekliyor olabilir bu arada. Ama dediğim gibi siz bu ilişkiden gidiyorsunuz yani ve buradaki akıl hapishanesinden çıkıyorsunuz. Bir dönüşüm yaşıyorsunuz ve dengenizi buluyorsunuz. Karşı tarafa bakacak olursak, karşı tarafı bir iletişim bekliyor. Siz mi kuracaksınız bu iletişimi? Başka biriyle mi bir iletişim halinde bilemiyorum. Kupa ikilisi var onun için. Ama ardından kılıç üçlüsü var. Bu kalp kırıklığı o kupa ikilisini mi etkiliyor acaba? Çok fazla ay kartı ikiniz için de çıkmış. Çok fazla yük taşıyor olabilir sırtında bu kişi. Onda da kılıç onlusu çıkmış durumda.
Değnek kralı çıkmış durumda. Kişinin değnek olma ihtimali var bu arada. Dediğim gibi yani bu kişi ya şunu biliyor, arada karşılıksız aşk olduğu ve bununla alakalı kalbinin kırık olduğu belli bana kalırsa. Ama bu yükü üstünden atacak bu insan. Ben ona inanıyorum. Ve başka biriyle muhtemelen arasında başka bir ilişki yaşanacak. Ama o ilişki yaşanırken sizinle ilgili durumları tekrar tekrar hatırlayabilir. Bana kalırsa yani şu çıkan sonuç kartının altında çıkan kartlardan yorumlayarak söylüyorum bunu. Bu karşılıksız aşk aranızdaki onun bundan sonraki hayatını bir miktar daha etkileyebilir gibi görünüyor. Ama yeni bir şeylere dair heyecan duymaya başlamış ve hayatında olumlu gelişmeler olacak bu kişinin. Belki buradaki sırrın aydınlanması onun da hayatını etkileyecektir. Oğlak burçları zaten çok çalışkan ve çalışmaya yatkın olduğu için açıkçası <laughs> finans, kariyer ve para sekizlisinin çıkmasına şaşırmadım zaten size. Finansa ve kariyere odaklanmaya devam edin madem öyle. Sevgili oğlaklar. Umarım her şey dilediğiniz gibi gerçekleşir. Umarım beklediğiniz o duygusal fırsata en kısa zamanda ulaşırsınız. Ama bu kişiyle olmama ihtimali var diyeyim. Çünkü bu kişi sizden karşılık göremediğini düşünüyor şimdilik. Bilginiz olsun. Zaten siz de eğer bu kişi geçmişinizden biri ise onunla tekrar bir araya gelmek istemiyorsunuz gibi görünüyor. Eğer yeni bir aşksa onu da zaman gösterir diyeyim. Okey. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar sevgili oğlaklar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ay başında genel açılımlarla tekrar sizlerle olacağım. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.